Muhterem kardeşlerimiz, dünyanın yaratılış gayesi ilahi bir dershane. İnsan ve cin bu dershanede imtihan görecek. Herkes bir takvimle geliyor. Takvimin kaç sayfa olduğunu kimse bilmiyorken takviminin. Bütün mahlukat takvimle geliyor. İnsan, hayvan, cin, melek vesaire. Son nefese kadar kulluğumuz devam edecek. Son nefesten sonra bir aleme geçeceğiz, kabir alemine. Ondan sonra dünyadaki durumumuza göre bu kabir alemi tecelli edecek. Kabir aleminden de bütün insanlar, bütün mahlukat bir ahiret alemine geçilecek. Dünyadaki her halimiz son nefesten sonraki alemimize bir sermaye olacak. Cenab-ı Hak rahmetiyle insanları irşad etmesi, muallimler gönderiyor. Bunlar peygamberler. Peygamberler en büyük insan terbiyecileri. Cenab-ı Hak bizden ne istiyor? Liya'budun, kendisine kul olabilmemizi ve cennetle mükafatlanmamızı arzu ediyor. Liya'budun liya'rufun, Allah'ı kalpte tanıyabilmek. Yani nefsani arzuları bertaraf etme, ruhani istidatlarını inkişaf ettirme, ilahi azametin karşısında kalpte bir ilahi azametin bir şuur haline gelebilmesi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Ubey bin Kâb'a soruyor. Takva nedir diyor. 250 küsur yerde geçiyor takva Kur'an-ı Kerim'de. Sen Ömer diyor, dikenli yolda yürüdün mü diyor. Yürüdüm diyor. Ne yaptın diyor. Dikenlerin şerrinden kendimi korudum diyor. İşte takva budur diyor. Yani bütün günahlardan, kerahatlerden, Allah'ı unutturacak, Allah'ı uzaklaştıracak her şeyden kalbimizi koruyabilmek. Cenab-ı Hak buyuruyor, biz gökleri ve yeri bunlar aralarındaki oyun ve eğlence olarak yaratmadık buyuruyor. Gerçek bir sebeple yarattık buyuruyor. Bu ilahi dershanenin talebeleri insanlar ve cinler. Dersimi kul olabilmek, marifetullah'tan bir nasip alabilmek. Kazananlar için diploması saadet-i daireyn, hem dünyada kalbin huzuru hem de ilahi bir saadet ve cennet. Muvaffak olanları Cenab-ı Hak kullar içinde ancak alimler Allah'tan gereği gibi korkar, takva sahibi olur buyuruyor. Kazanamayanlar, kaybedenler, o da Cuma suresinde kitap yüklü merkepler gibidir buyuruyor. Yani iman kalpte tecelli etmiş, kalbe inmemiş, zihinde kalmış, bilgiler de zihinde kalmış, davranışlara geçmemiş.
Cenab-ı Hak irşat üzere 124 bin, diğer rivayete göre daha 200 küsür bin peygamber gönderiyor. Her peygamber bir kavme ait. Yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün alemlere ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin, bütün alemlere rahmet olarak gönderiyor. Cenab-ı Hak muhtelif ayetlerde bize Resulullah Efendimizin kendi yanındaki yüceliğini bize bildiriyor. Allah ve melekler salat eder, size tam bir teslimiyetle selam verin buyuruyor. Yine Allah'a ve ahirete kavuşmayı umanlar için Resulullah Efendimiz bir üsve-i hasene, örnek şahsiyet. Zengin, fakir, kimsesiz, garip, yalnız kim varsa, ne mevki ne makamdaysa kıyamete kadar gelecek bütün insanlara, bütün beşeriyete bir üsve-i hasene, örnek karakter. Onun 23 senelik peygamberlik hayatı bütün insanlığa bir misal. Bir insanın başından ne hadise gelmiş bir benzeri o 23 senelik peygamberlik devrinde Efendimizin ve eshab-ı kiramın başından geçmiştir. Efendimiz çok büyük bizim için bir nimet. Cenab-ı Hak lekad mennallah buyur, en büyük nimet. Kur'an-ı Kerim Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehül beyan. Rahman Kur'an'ı öğretti. Cenab-ı Hak burada merhamet sıfatını bildiriyor. Ve insanı yarattı. İnsana beyanı öğretti. Cenab-ı Hak insana Kur'an-ı Kerim'de insan büyük bir keyfiyet kazanıyor. Kur'an-ı Kerim'i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail indirdi. O meleklerin en faziletlisi oldu. Kur'an-ı Kerim gönüllerimizin sultanı Resulullah Efendimiz indi. O bütün rasullerin, geçmiş bütün peygamberlerin seyyidi oldu. Rahmeten lil âlemin oldu. Kur'an-ı Kerim ümmeti Muhammed'e geldi, bize geldi. Bu ümmet, ümmeti Muhammed, ümmetlerin en hayırlısı oldu. Ümmeti merhume oldu, rahmet ümmeti oldu. Kur'an-ı Kerim Ramazan-ı Şerif'te indi. Ramazan-ı Şerif ayların en hayırlısı oldu. Af ve mağfiret mevsimi oldu. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indi. O gece bütün gecelerin en hayırlısı min elfi şehr, 1000 aydan öteye 80 küsur senenin faziletini Cenab-ı Hak ne kadar ümmet-i Muhammed'e merhametli, 1000 aydan daha hayırlı oldu. Bu Kadir Gecesi yalnız Resulullah Efendimiz'e ait. Diğer peygamberlerde yok. Dolayısıyla eğer Kur'an-ı Kerim bir müminin kalbine ve hayatına tesir ederse o mümin insanların en hayırlısı olur. Kâinat kitabının sayfalarını okur, ilahi azamet, ilahi kudret akışlarına, ilahi nakışlara aşina olur. Ramazan-ı Şerif bizim için büyük rahmet, büyük bir bereket ayı. Affın tuğyan ettiği bir ay olmuş oluyor. Selef-i Salihin Ramazan-ı Şerif gelmeden ve 6 ay evvel Ramazan-ı Şerif mülaki olmak için dua ederlerdi. Ve Ramazan-ı Şerif bittikten sonra da bir ay kabulü için dua ederlerdi. Geçen sene birçok akrabalarımız vardı, kardeşlerimiz vardı. Onların bir kısmı bu sene Ramazan-ı Şerif'e erişemediler. Onun için bizim de belki bu Ramazan'ın son Ramazan-ı Şerifimiz olabilir. Cenab-ı Hakk'ın büyük bir rahmet mevsimi. Cenab-ı Hak cümlemizi inşallah bu Ramazan-ı Şerif'i idrak etmeyi, mucibince amel etmeyi, bu rahmetin tuğyan ettiği bu aydan müstefid olmayı Cenab-ı Hak nasip eyler inşallah. Efendimiz minbere çıktılar. Üç sefer amin, amin, amin buyurdular. Sahabe dediler ki bir muhatap yok ya Resulallah. Niçin amin dediniz? Neye amin dediniz? Efendim buyur ki Cebrail geldi, üç hususta ikaz etti. Birinci hususta anne baba ihtiyarlar yaşlanır, evlatları ona bigane kalır, o rahmetten uzak olsun dedi. İkincisi, ya Resulallah senin ismin geçer, sana bigane kalır. Allah'ın bu rahmetine bigane kalmak. Senin ismin geçer ya Resulallah, salavat-ı şerife getirmez, bigane kalır. O da rahmetten uzak olsun dedi. Amin dedim buyurdu. Hep bunlar bize Resulullah Efendimizin bir Cenab-ı Hakk'ın indindeki bir ehemmiyetini bildiriyor. Ayetlerle bildiriyor. Cebrail'i vasıta kılarak bildiriyor. Üçüncüsü, kul Ramazan-ı Şerif'e girer. Affın tuğyan halinde olduğu bir ay, affolmadan çıkar. Ramazan'ı gaflet içinde geçirir. O da rahmetten uzak olsun buyurdu. Velhasıl elhamdülillah bu anne babalarımız onlara hizmet etmek bir rahmet. Cenab-ı Hak kavlen kerîmâ buyuruyor. Onlar yaşlanır, halden düşer. Sen ona güzel sözler, ikramkâr sözler söyle. Onların merhamet kanatlarını aç, onlara dua et buyuruyor. Efendimiz bize nimetlerin zirvesinin zirvesi. Ben kabrimde kıyamete kadar ümmet ümmeti diyeceğim buyuruyor. Sizin güzel amelleriniz bana gelir, hoşnut olurum buyuruyor. Menfi amelleriniz gelir, sizin için mağfiret dilerim buyuruyor. Bir de bize bir tembihatı var efendim veda hutbesinde. Aman günah işleyerek benim yüzümü kara çıkartmayın buyuruyor.
Cenab-ı Hak hepimize de bu kalbi merhaleler neticesi Efendimizin hakikatinden Cenab-ı Hak nasipler ihsan eylesin. Eshab-ı Kiram o nasip geldi. Bütün eshab-ı kiram gayesi onun gibi yaşayabilmekte. Onun hayatının zeminine vasıl olabilmekte. Onda onu o kadar hakikatini yakından tanıdı ki onun en ufak bir arzusuna emret ya Resulallah, canım, malım, her şeyim sana feda olsun dedi. Cenab-ı Hak bizim cümlemize inşallah böyle bir gönül nasip eylesin.